Kıymetli basın mensupları, açıklama başında hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Geride kalan hafta yaşamını yitiren kıymetli hemşerilerimiz Havva Aslanbay, Nizamettin Aşık, Mehmet Kenan Akbaş, İbrahim Aşık, Altun Hıdıroğlu, Osman Genç, İrfan Törnekoğlu ve Eyüp Yiğit'e Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabır diliyorum. Ayrıca geride kalan hafta yine bir bebek kaybı daha Karasu'muzda yaşandı. E, bebeğimizin ailesine de Allah'tan e, sabırlar diliyorum. Sakarya'da görevleri esnasında şehit olan e, polis memurumuz Mehmet Tekcan e, da acımızı ikiye katladı. Şehit polis memurumuza da Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve polis teşkilatımıza sabırlar diliyorum. Yine bir süredir Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi görmekte olan Kıbrıs gazimiz Kemal İlbey de bugün yaşamını yitirdi. Kemal İlbey'e de Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır diliyorum. Kıymetli basın mensupları, geride kalan hafta Azerbaycan ile Ermenistan arasında devam eden silahlı çatışmaların ötesinde Ermeni silahlı unsurlarının Azerbaycan'ın Gence ve Mingeçevir kentlerine füze saldırısı gerçekleştirdiğini biliyorsunuz. Gence'de füzelerin isabet ettiği bölgede çok sayıda sivil vatandaşımız bulunuyordu. Şehit edilen siviller arasında iki tanesinin çocuk yaşta olması acımızı ikiye katlarken Ermenistan'ın acımasızlığının da ne derecelere ulaştığını tüm dünyaya göstermiş oldu. Kural tanımaz Ermenistan'ın en kısa zamanda yaptıklarının karşılığını bulması ümidiyle Azerbaycan'daki vatandaşlarımızın da yanında olduğumuzu bir kez daha beyan etmek istiyorum. Bu vesileyle on sekiz Ekim Azerbaycan'ın kuruluş yıl dönümünü de tebrik ediyorum. Kıymetli basın mensupları, yine geride kalan hafta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçimler gerçekleştirildi. Seçimleri Rauf Denktaş çizgisinde bir politika vaat eden Ersin Tatar kazandı. Geçerli oyların yüzde elli bir nokta altmış dokuzunu alan Tatar'ın Kıbrıs'ı daha yerli ve milli bir çizgiye götüreceğine olan inancımız tamdır. Bu şekilde Türkiye açısından belki de Kıbrıs bir kez daha kazanılmış, tarihten ibret almayanlar sandıkta dersini almak zorunda bırakılmıştır. Değerli basın mensupları, bilindiği gibi çiftçi ülkemizin temel taşlarından biridir. Ancak her ekonomik krizde olduğu gibi çiftçilerimizin maliyetleri artmakta, ancak sattığı mallara bu değer yansımamaktadır. Geride kalan hafta Süt Üreticileri Birliği Başkanı Yusuf Cüvelek bu acı tabloya dikkat çekmiş, yem fiyatlarındaki artışın süt satışına yansımadığını dile getirmiştir. Civelek'in de ifade ettiği gibi bu durum sürdürülebilir değildir.
Süt Konseyi'nin bu konuda gerekli girişimlerde bulunması ve üreticinin mağduriyetinin önüne geçilmesi elzem durumdadır. Karasu'da yaz sezonu geride kalmış, güz dönemi başlamıştır. Bu dönem içinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve Karasu Belediyesi eliyle pek çok hizmet gerçekleştirilmiştir. Bu hizmetler Karasu'nun yıllardan bu yana devam eden yol sorunlarını ortadan kaldırmamakla beraber vatandaş nezdinde önemli bir karşılık bulmakta ve ümit olarak görülmektedir. Kış dönemine girdiğimiz şu günlerde çocuklarımızın oyun alanı olan çocuk parklarının elden geçirilmesi öncelenmeli. Çocuklarımızın eğlenirken başına gelebilecek olan kazaların da önüne geçirilmesi noktasında hassasiyet gösterilmelidir. Yine geride kalan hafta internet sitelerinden öğrendiğimize göre Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı ve AK Parti Karasu İlçe Başkanı Hasan Yavuzyiğit, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Mehmet Sarıbıyık'ı ziyaret etmiş. Yine basından öğrendiğimize göre bu görüşmede SUBÜ kampüsünün Karasu'ya getirilmesi konusu gündeme getirilmiştir. SUBÜ kampüsünün Karasu'ya getirilmesi çok ciddi bir iştir. Bu iş için de kabul edersiniz ya da etmezsiniz, birliktelik şarttır. Üstelik sadece Karasu'da sağlanacak siyasi birlik de yeterli gelmeyecektir. Sivil toplum kuruluşlarının da bu konuda destek vermesi ve bu kararlı duruşun güçlü bir şekilde yansıtılması gerekmektedir. Karasu belki de hiç olmadığı kadar siyasi birlikteliğe, sivil toplum kuruluşlarına ve daha önemlisi kent konseyine ihtiyaç duymaktadır. Bilindiği gibi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesi gereği kent konseyleri ilçelerde kurulmaktadır. Her ne kadar Karasu'da bir önceki dönem kurulan kent konseyi başarılı olmadıysa da bu dönem özellikle üniversite meselesinde bu birlikteliğe ihtiyaç vardır. Karasu Belediye Başkanı ve AK Parti İlçe Başkanı'nın Rektör Mehmet Sarıbıyık'ı ziyaretlerini iyi niyetli ancak yanlış buluyoruz. Daha önce AK Parti ilçe başkanının da bulunduğu Karasu'daki siyasi parti ilçe başkanları ile gerçekleştirdiğimiz toplantıda bu konuda birlikte hareket etme kararı alınmış. Daha sonra bu konuyu komşu ilçelerimiz Kocaali, Ferizli ve Kaynarca'ya toplu ziyaretlerle pekiştirilmesi kararlaştırılmıştı. Üniversite kampüsünün yeri konusunda ne yazık ki yeterli lobi çalışması Karasu açısından şimdiye kadar gerçekleştirilememiş ve kampüs yeri olarak Sapanca Arifiye arasındaki alan öne çıkmaya başlamıştır. Bu alanla ilgili detaylandırma bile başlamış ve gözümüzün önünde elimizdeki kampüs gitmektedir. Ancak bahsi geçen yerin Karasu Kaynarca arasındaki alanla kıyaslanması durumunda Bölgemizin ne denli avantajlı olduğu ortaya çıkacaktır. Bu bağlamda yapılması gereken şey ayrılıkçı değil, birleştirici olmak ve bölge çıkarları noktasında işbirliği yapmaktır. Bundan sonra Kuzey Kampüsü için sunum hazırlanmalı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile irtibata geçilmelidir. Eğer bu yöntem izlenmek yerine münferit çabalar sergilenirse ne yazık ki işler daha da zorlaşacaktır. Atalarımızın dediği gibi tek el şaklamaz, bir elin nesi var, iki elin sesi vardır. Mevzu Karasu olduğunda teferruat niteliğinde olacak olan çekişmeler bir kenara bırakılmalı ve tam manasıyla birliktelik sağlanmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi ayrı ayrı selamlıyor, Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.